Herkese merhaba. ActiFoam sponsorluğunda hazırladığımız bu videoda bir adet köpük rulo kullanarak kuvvet çalışmaları yapacağız. Core bölgesi çalışacağız, kalça bölgesi çalışacağız ve daha pek çok kas grubunu aktif bir şekilde bu videoda sizlere gösteriyor olacağım. İlk hareketimizle videomuza başlıyoruz. Evet, ilk hareketimize başlıyoruz. Öncelikle e, pelvis bridge pozisyonu alacağız ama öncesinde ne yapıyoruz? Ayak parmak uçlarımızı rulonun üstüne koyuyoruz. Gördüğünüz gibi köprü pozisyonumuzu aldık ve burada ayak parmak uçlarından başlayarak topuğa kadar yürütüp tekrar geri getiriyoruz. Bravo. Ve tekrar yere güvenli bir şekilde dönüyoruz. Bu hareketi yapamayan arkadaşlarımız sadece köprü hareketi yapabilirler. Pelvis bridge dediğimiz şu köprü hareketini yapabilir ve yine aynı kas grubunu daha düşük seviyede de olsa aktive edebilirsiniz. Sıradaki hareketimiz tek ayak pelvis bridge yapacağız. Bunun için roller'ın tam ortasına, köpük rulonun tam ortasına basıyoruz ki denge sorunu olmasın. Bastıktan sonra hop tek bacak havadayken aşağı ve yukarı. Nefesle birlikte. Bir tarafın tekrarlarını bitirdikten sonra örneğin on sağ on sol şeklinde diğer tarafa geçiyoruz. Bu tekrar sayılarını kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Evet. Bu da bir diğer hareketimizdi. Şimdi sıradaki hareketimize geçiyoruz. Evet. Sıradaki hareketimiz e, yuvarlama hareketleri dediğimiz. Öncelikle şöyle bir yerde pozisyonunuzu alın. Bakın şu böyle. Bu da çok etkili bir merkez bölge core egzersizi. Evet. Evet. Şimdi şınavlara geçiyoruz. Şınav pozisyonunda yalnız size bir merkez bölge egzersizi vereceğim. Bunun için öncelikle göğüs hizasında rulomuzu ellerimizin altına sıkıca tutuyoruz. Şınav pozisyonu alıyoruz. Merkez bölge tamamen sıkı. Sadece dizlerinizi yere yaklaştırıp kaldırmanızı istiyorum. Tekrar. Yaklaştır ve kaldır. Nefesle. Al, ver.
Ve ver. Şimdi bunu biraz zorlaştıralım. Evet, şimdi az önceki hareketimizi biraz daha değiştiriyoruz. Bu biraz daha bu e, ayı yürüyüşü var. Bear walk, onu da andırıyor. Şurada hafifçe şöyle dizler havada. Bakın sağ el havada. Sol el havada. Sağ ayak havada. Sol ayak havada. Tekrar. Evet, bu hareketi üç ayaklı masa gibi düşünün. Yani sürekli bir uzvunuz yukarıdayken hep üç tanesi yerde oluyor. Bunu tekrarlara göre de yapabilirsiniz. Süreye göre de yapabilirsiniz. Tekrarlara göre işte mesela bir tur döndüğünüzü bir tekrar saydığınızda bunu aynı şekilde süreyle de ölçebilirsiniz ama her bölge eşit şekilde çalışmalıdır. Buna dikkat ediyoruz. Evet, şimdi biraz ileri düzey diyebileceğimiz, içinde dengeyi de barındıran önemli bir core bölgesi, merkez bölgesi egzersizi. Şu şekilde rulomuzun üstüne oturduk. Yatarken gövdeniz ve başınız rulonun üstüne denk gelmeli. Bakın şu şekilde. Şu an tam rulo gövdemin ortasında. Şimdi burada yapacağınız iş e, tabletop dediğimiz masa pozisyonu var. Ayaklarınızı koyuyorsunuz masanın üstüne. Ayak parmak uçlarınız geriye doğru bakıyor dorsifleksiyonda. Bakın masanın üstünde. Şimdi sağ elimle yerden destek alacağım. Sol elimle de önce bir bacakla başlayacağım. Kolaydan zora gidiyoruz. Şu. Ve diğer taraf. Gel ve sağ. Geldim ve sol. Bravo. Bunu da yaptık. Şimdi biraz zorlaştıralım dead bug egzersizimiz. Sağ elle yerden destek alıyorum. Sol el geride. Evet, bakın. Değdi. Açıyorum. Ve geldim. Açıyorum. Ve geldim. Diyelim bu tarafın tekrarlarını bitirdim. Şimdi diğer taraf. Bakın bu el dengemi sağlıyor. Diğer tarafla yapıyorum. Bu arada bu ayağın denge unsurunda kalmasına dikkat ediyorsunuz. Gerçekten çok etkili bir merkez bölge egzersizi diyebiliriz. Koyduk. Önce bir ayak, sonra diğer ayak ve buradan tekrar kalkıyorsunuz. Evet, şimdi sıradaki hareket two taps dediğimiz ellerin ikisi de yerde. Gördüğünüz gibi burada masa pozisyonuna geçtik. Ve şimdi bakın dizleri bükmeden değdirdim. Geri geldim. Diğer tarafı değdirdim. Geri geldim. Değdirdim. Geri geldim ve diğer taraf. Bravo. İsterseniz bunu kolla da yapabilirsiniz. Nasıl yapacağım? Şu.
Az önceki egzersizin daha modifiye olanını düşünün. Diğer taraftan gösteriyorum. Şeklinde. Evet. Şimdi bir ayağımızla daire çizeceğiz. Bunun için şu şekilde yine tabletop pozisyonuna geldik. Ayağımızı yukarıya uzattık. Dıştan içeriye doğru bir daire çiziyoruz. Dıştan içeriye doğru bir daire çiziyoruz. Ya da içten dışarıya doğru bir daire de çizebiliriz. Bunu yaptıktan sonra diğer taraf şeklinde hem dıştan içe hem de içten dışa şeklinde yapabilir ve başlangıç pozisyonuna geri dönebilirsiniz. Evet, yine burada yapabileceğiniz bir diğer egzersiz. Bu arada bunların hepsini bir arada yapmak yerine günlere dağıtarak hareketle seçebilirsiniz. Yani bunu bir katalog gibi düşünün. Oradan seçtiğinizi düşünün. Bir diğeri de ayağı şöyle yukarıda tutuyoruz. Yana ve dışarıya açıp kapatıyoruz. Yana ve dışarıya açıp kapatıyoruz. Diğer taraftan gösteriyorum. Buradayım. Ayak havada. Yana ve dışarıya açtım, kapattım. Yana ve dışarıya açtım, kapattım. Şeklinde yapabiliyorum. Evet, şimdi şınav pozisyonunda dizleri içeriye çekeceğiz. Nasıl yapıyoruz? Yine burada duruş çok önemli. Bakın, şınav pozisyonu aldım. Buradayım. Ve çek ve bırak. Çek ve bırak. Bravo. Yine şınav pozisyonunda özellikle komando şınavı olarak bilinen bir egzersizimizi yapacağız. Yine ileri seviye bir egzersizdir. Ee, dikkat edelim denemeden önce. Şınav pozisyonu aldık. Evet. Buradan hop indim ve kalkıyorum. Solla indim. Solla kalkıyorum. Sağla indim. Sağla kalkıyorum. Şeklinde yapabilirsiniz. Ve yine rulomuzla yapabileceğimiz yerde güzel bir egzersiz. Şınav pozisyonu aldım. Geldim. Şunu yapıyoruz. Ruloya değdirdim. Şimdi diğer taraf. Evet. Ruloya değdiriyorum. Bu da özellikle oblikleri çok güzel çalıştıran bir egzersiz. Evet.
Bu arada bu egzersizlerin hepsini bir anda yapmaya çalışırsanız çok zorlu bir program olabilir. İçinden öncelikle üç tanesini seçin. Daha sonra bunu beşe çıkarın, yediye çıkarın şeklinde. Bunu seçenekli düşünün. Tekrar ve setleri düşük başlayın. Zamanla artırın. Evet, şimdi özellikle gövdenin yan tarafını etkin çalıştıran bir egzersizimiz var. Gördüğünüz gibi rulomuzun üzerine ayak bileğimizin biraz üstünü koyduk. Ve burada side plank dediğimiz şöyle yana bir duruş ve elinizle şunu yapabilirsiniz. Bakın bu arada biraz düşme eğilimine geçiyor şurası. Burayı düz tutmamız çok önemli. Şu. Tamam mı? Güçlü olmalı. Evet. Bir diğer varyasyon ayağı açmak. Denge çok önemli. Şeklinde yapabilirsiniz. Diğer taraftan da tabii ki yapıyoruz ve iki tarafı eşit bir şekilde çalıştırıyoruz. Şimdi core bölgesi için güzel bir çalışmaya daha başlıyoruz. Bakın burada öncelikle duruşum düzgün bir şekilde. Ee, köpük rulom yukarıda. Evet. Açıyorum. Kapatıyorum. Açıyorum. Kapatıyorum. Açıyorum. Kapatıyorum. Biraz daha zorlaştıralım ister misiniz? Bunun için de şunu yapmanızı isteyeceğim. Geldiniz. E, sandalcı da diyoruz biz buna biraz. Eller geride. Ayaklarım havada. Hop, haydi bakalım. Bakın elim de değmiyor. Ayağım da değmiyor. Şeklinde yapabilirsiniz. Çok etkili bir merkez bölge çalışması olduğunu vurgulamalıyız. Şimdi bacak kasları için, yine gövde kasları için duvarda bir çalışmamız var. O da rulomuzu şu şekilde sırtımıza koyduk. Evet, sırtıma yasladım. Duvardan destek alıyorum. Squat'a iniyorum ve kalkıyorum. Bir. İniyorum. Bu arada rulomda sırtımda yuvarlanarak aynı zamanda sırtıma bir sırt masajı da yapmış oluyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir adet ActiFoam köpük rulo kullanarak gördüğünüz gibi core bölgesi, yine bacak bölgesi ve yine gövdedeki birçok kas grubunu etkin şekilde çalıştıran egzersizler yaptık. Kuvvet çalışmaları yaptık. Bunları sizler de yapabilirsiniz. Bunun için ihtiyacınız olan bir şey sadece bir köpük rulo ve onunla yapacağınız çalışmalardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.